Uyruksuz geçti gitti mevsimler. Avutulmaz acıların külleri dağılır göğsümde. Vakitlerden sonbahar mıydı dilimdeki tat, yoksa baharın sancısıyla uyanan toprağın kokusu mu bilemem. Turnalarda beklenir miydi şimdi? Beklesem vuslat olur muydu sonum? Hangi saatin yelkovanında sıkıştı arzularım? Biriktirsem çoğalacak mıydı bu ümit? Umarsızca bastırdım içimdeki çatlayan yüreği. Kifayet aradım varoluşuma. Bir tufan içine düştü düşlerim. Biriktirdiğim kan damlalarını emdim dün gece. Uyumadan yarin göğsüne dövmelediğim nakışların hizası boyunca. Ellerim yanıyordu, bıyıklarım donmuş, üşüyordum. Dilime düğümlenen ayaz uyuşturur muydu içimi? Bir ıslık çalsam annemin söylediği nennileri hatırlatan, zemheriye benzeyen bu vakit, pejmurde bir bakışla kala kaldım zamansızlığımda. Yelkovana haber saldım, bekliyorum dedim. Bekliyorum çürümeden tenim, heybemi doldurduğum umutlarımla. Simyasız aynaların çatlamış sırları dökülür bende. Sırlarımı aşikar etmekten usanarak yürüdüğüm yolları bir amanın gözleriyle aşındırdım. Yorgun bir yolcuyum bu patikada. Duydun mu? Bugün doğum günüm.